Robert hadi masal anlat. Ne olur anlat hadi, masal anlat Robert. Tamam Eleanor, anlatıyorum. Susacak mısın anlatırsan? Evet hadi ne olur Robert anlat. Tamam anlatıyorum. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir kız varmış. Ninu ninu ninu. <laughs> Çok eğleniyormuş ama annesi gelmeden önce. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Açım açım diyorum sana, açım. Karnım acıyor. Açlıktan. Çabuk git, çabuk git bana ormandan yemek getir. Açım. Of ya. Gitmek istemiyormuş küçük kız ama gitmeyince de annesi kızıyormuş. Üvey annesi. Gitmek zorundaymış. Sonra ormana gelince bir şey fark etmiş. Bu da ne böyle? Çok değişik bir şey benziyor. Şurada bir yazı yazıyor. Heykelin üstüne çıkıp bekle. Ortaya ben çıkacağım. Bekleyelim hadi. Yarım saat geçti hala bekliyorum ya. Merhaba. Hadi ben kurbağayım kurbağa. Dilekli kurbağayım ben. Dile benden ne istersin? Bilmem ki. Anneme o kadar kötü bir tat yedirteceğim ki. Ah, bu kazanın içine tüm tehlikeli yiyecekleri koy. Tehlikeli. Ha, hemen koyuyorum. Abrakadabra. Ah, bunlar yeterli mi? <laughs> Çok güzel. Başka da koy. Dolsun içi böyle gözüküyorsun. Başka neler yapabilirim? Biraz düşüneyim, düşüneyim. Buldum. Abrakadabra. Bunlar yeterli olur. Bir şey olduğunda ormana gidip beni çağırmayı unutma. Aha bak bunun üstünde bununla bekleyeceksin yine. Sonra ben geleceğim. Hadi görüşürüz. Nereye? <laughs> Doğru ya, ben niye ışınlanmayı tercih etmedim. Neye? Bekle ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Hayır dur gitme. Ya düştü. Neyse anneme götüreyim bu şeyleri de canı acıyarak yesin.
Çok güzeldi. Nasıl dişine bir tane bile takılmadı mı yani? Takılmadı tabii. Başım ağrıyor. Konuşmasana dır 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 dır. Ben ormana gidiyorum. Uzaklaşma seni. Aramak istemiyorum, tamam mı? Gitti bile. Dinlemedi. Ya, neyse. Şimdi çağırmalıyım onu. Çağırmak için o şeyin üstünde beklemiş. 1, 2, 3. Hadi gel. Ay. Yine ne var? Yine ne var? He, sen miydin? Ne oldu? Annem o şeyleri yedi ama dişine bile bir tane bile takılmadı. Sert kadınmış. Ona o zaman biraz şöyle benim bir şeyler verelim. Ne gibi şeyler? Gördü, izle bak. İzleyin. Abra kadabra. Tamamdır. Hadi benden bu kadar. Vay canına. Neyse. Ve o demirci annesine götürmüş. Vay canına, şimdi ne olacak? Sus ve dinle. Tamam Robert. Anne! Anne! Ne bağırıyorsun? Çıkacağım ağzına 15 tane. Ne var? Senin için bunu getirdim. Hala vazgeçmeyeceksin değil mi? Ben her şeyi yerim. Bunu yemeyeceksin. Emin ol, çok sert. Ha, görelim. Ben seni bile yerim. Nam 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 nam. Nasıl ya? Bu imkansız. Of. <laughs> Vazgeçeceksin. Ben gidiyorum. Yerine bir tane daha getir. Dişlerime hiçbir takılmaz tabii. Hemen. 1, 2, 3, abrakadabra. <sighs> Yine mi olmadı? Evet. Hiçbir dişine takılmadı bile. Nereye? Hemen geliyorum. İşte bu onu kesinlikle olabilecek kadar şey. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Her neyse ben de dönüşeyim. Anne, sana bir şey getirdim. Bu da ne? Bu bir kelebek mi? Hayır, kelebek şekeri. Seversin ya. Aa, tamam. Ve annesi onu yediği anda garip şeyler olmuş. Nasıl garip şeyler olmuş? Robert, korkutuyorsun.
Beni, korkma. Nasıl? İyi misin? Ne yapıyorsun sen bana? Vay, çok yakışıklı oldun. Erkeğe dönüştün. Ama az da yakışıklısın. Tamam. Arkandan 10 bininci kız koşarak gitsin. Hadi ormana gitsen. Hadi hadi. Ve sonra kız tek başına mutlu mutlu yaşamış. <laughs> Yaşasın. Sen ne biçim hikaye bu Robert? Çok korkuttun beni. Tamam Eleanor. Çok abartıyorsun her şeyi bazenleri. Sen abartıyorsun.